Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu galiba ala, ala yeni çıkandan bu brownie deneyeceğiz. Amca nasıl? İlk defa tadıyorum. A yüz bir'e gel. E,
Üstünü göster.
videodayım. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bakın yeni yazıyor. Her neyse daha çok uzatmadan ben açıp geleyim. Açtıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar açtık. Şöyle yukarıdan da gösterelim size. Şöyle. Arkadaşlar, e, arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Uzaktan hemen direkt açacağım. Şöyle. Hemen şöyle açacağım. A, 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 arkadaşlar iki dakika daha videoyu durduracağım. Çatal alıp geliyor. Çat, çatal alıp geliyor. Aa, arkadaşlar içi böyle. Şimdi tadacağız. Güzel. Aslında Alev yaptığı brownie'lerden bir farkı yok. Hadi görüşürüz arkadaşlar.